Bugünkü videomuzda Thermomix TM6 ve TM7 ikisi birlikte yanımızda bulunuyor. Şimdi aradaki farkları bir inceleyelim. Gözümüze çarpan tablet ekranların büyüklüğü ve şuradaki ışıklandırmalar. Bu yeşil ışık ısınmaya başladığında, cihaz yüksek ısıya ulaştığında orada kırmızı bir aydınlatma oluşuyor. Aynı şekilde burada da ben ilk gördüğümde cihazı internette şunun kettle'ın içerisinde yeşil ışık yanıyor sanıyordum. Tablet ekranının arka tarafında bir aydınlatma var. Buradaki siyah yüzeye ışık yansıdığı için böyle yeşil oluyor. Burada tablet ekranının arkasındaki ışık cihaz ısındığında, kettle ısındığında, yüksek ısılara ulaştığında kırmızı ışık veriyor. Burada bir kırmızılık oluşuyor. Yani şu tablet ekranının üstünden yansıyan LED aydınlatma buraya yansıyor. Bu kettle'ın içerisinde gibi gösterilmiş o kaplamadan dolayı. Göze çarpan detaylardan ilki bu. Tablet ekranlarının ebatı. Açma kapama düğmesi bu. TM6'da burada. Bu düğmeye bastığınızda ve tekerlek görevi görüyor. Yani hız ayarı yaparken, cihazda hız ayarı yaparken buradaki yuvarlağı döndürüyorsunuz. Tekerlek görevi görüyor. Pratik oluyor. Burada tamamıyla dokunmatik kontrol sunmuşlar. Açma kapama düğmesi de burada kibar olmuş. Onun haricinde tasarımsal olarak değişiklik var. Kapağı kilitleyen mekanizma şuradaki kollar. Kapağın kapalı olup olmadığını nereden anlıyor? Şu kapağın arkasında bir tane diş var. Kapak bastırdığında diş aşağıya doğru iniyor. O diş aşağı inik olduğunda kapağın olduğunu algılıyor. O şekilde burayı kilitliyor. Burada direkt kendi içinde bir mekanizma var. Şu kaplamanın içerisinde. Oradan kilitliyor. Şimdi şu TM6'nın ölçü kabı. Bunda hamur bezeleri falan açıp yuvarlayabiliyorsunuz. Böyle değişik bir şeyler yapabiliyorsunuz. Bu da TM6'nın içerisinden çıkan süzgeç. Pirinç pilavı falan yapabiliyorsunuz. Patates haşlayabiliyorsunuz. TM6'nın hemen başlamışken bir de ola ki taşma durumlarında TM6'nın şurasında, şu kettle'ın iç kısmında, şu iç bölmede bir kaplama var. Şurada da gider var. Cihazın direkt alt tarafına taşan sıvıyı giderden göndermek üzere bir delik açmışlar. Burada öyle bir şey yok. Burada cihazın her tarafı yalıtılmış vaziyette, taşarsa etrafına taşıyacak. Onun için tezgahta koyduğunuz alan Bir şey taştığında böyle sızdırmayacak bir yere koyun. İkisi için de geçerli. Bunu da sızdırırsa dediğim gibi kettle'ın etrafından şu iç bölmeden tahliye ediyor. Oraya tahliye koymuşlar. Bunda tahliye yok. Direkt dışarılardan, kenarından gidiyor nereye giderse. Farklılıklar bunlar. TM6'da işte şu çırpıcı. Ondan sonra mesela şu süzeyi koyduk haşlama yapmak için. Ondan sonra şu kapağı koyduk. Varoma tabağı şu şekilde koyuluyor TM6'da. Şimdi varoma koymadan önce şunu göstereyim size. Kızartma yaparken, soğan karamelize ederken şöyle bir aparat var. Bunu koyuyorsunuz. Yağ sıçramasını dışarıya önlemek için böyle bir aparat var TM6'da. Varomayı koyuyorsunuz. Buradan varoma tepsisini koyuyorsunuz. Bir de varoma kapağını koyuyorsunuz. Bu şekilde hem buharda ürünleriniz pişerken hem de kazanın içerisinde çorbanız, yemeğiniz neyse işte haşlamanız pişiyor. İşte ortada sebze buharda pişirebilirsiniz. Üstte balık, tavuk falan pişirebilirsiniz. Bu şekilde. TM7'de şu kapak var. Bu hamur açmaya çok da elverişli gözükmüyor. TM6'daki gibi değil. TM6'da bir de şöyle bir spatula var. Ortasına şöyle bir şey yapmışlar. Bu ne işe yarıyor? Onu göstereyim size. Şuradan mesela yemek pişirirken bunu kilitlediğinde bu kapağı açmıyor. Yani herhangi bir pişirme esnasında kapağı açamıyorsunuz. İşlemi durdurmanız, duraklatmanız gerekiyor. Spatula ne işe yarıyor? Herhangi bir pişirme işlemi yaparken spatula ile müdahale etmek istediğinizde, karıştırmak istediğinizde bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Yarıya kadar içerisine giriyor. Daha fazla girmesini engelliyor şu kısım, çıkıntı. Bıçaklara temas etmesin, bıçak spatulayı parçalamasın diye bu şekilde yapılmış. TM6'nın spatulası. Şimdi TM7'ye gelelim. TM7'de gördüğünüz gibi bir kapak var. Süzgeç var. Burada da bir çırpma aparatı var. Aynı şekilde hemen hemen birbirlerine benziyorlar. Biraz ebat farkı var mı? Yok, çok da fazla bir farklılık yok. Şimdi süzgeci koyduk. Bunda da aynı şekilde süzgeci koyalım. Ondan sonra yükseklik farkına falan bakalım bir.
Şunları koyalım. Şöyle. Kapağı kapattım. Şuraya. Daha sonra TM7'nin spatulası da şu şekilde. Bunu da buraya koyayım. Spatulalar şurada dursun. Şu ekstra şöyle TM6'nın aksesuarları şurada dursun. Şimdi TM7'de şöyle bir buhar kazanı var. Bunu buraya koyuyoruz. Yan dursun. Şöyle bir tepsi var. Tepsinin delikleri çok geniş. Sonra bir de varoma kapağımız var. Bunu da kapatıyoruz bu şekilde. Kapandı mı? Evet, kapandı. Başka ne gibi farklılıklar var? TM6'da manuel modda şurası var. Zaman, ısı ve doğrama, karıştırma bölümü. İşte dediğim gibi şurada çeviriyorsunuz. Oradan o şekilde müdahale ediyor. Bunu çevirip hız ayarını yaptığınızda kilitliyor, işleme başlıyor. Burada manuel moda giriyorsunuz. Burada direkt ekrandan yönetiyorsunuz. Karıştırma, bıçak, hız falan buradan yapıyorsunuz. Başka tarifler bölümünde sola kaydırıyorsunuz. TM6'da. Burada şuraya geliyorsunuz tarif listesine ya da işte arama bölümünden. Buradan aşağıya doğru kaydırdığımızda et doğrama, işte başka şeyler yapma, daha önceki tarifler, hazır, hızlı, temel yemek kitapları, işte dondurma kanalı gibi kitapçıklar falan burada. Arama bölümü burada. Şuradan ekrana bastığımızda tariflerim var. Favoriler, oluşturulan tarifler, koleksiyonlar, listem. Buradaki listeye buradan giriyorum. Hani 244 tarifin olduğu favori koleksiyonuma buradan gidiyorum. Görsel farklılıklara bakalım. Ya ekran biraz küçük ama görseller hemen hemen aynı. Şunun ekran parlaklığı biraz daha iyi, daha canlı duruyor. Yatay duruyor. Biraz ekran biraz daha eğik. Bunun tasarımı biraz daha farklı.
Bu biraz daha klasik bir yapı gibi düşünün. Bu da biraz daha modernleştirilmiş. Yani bunun da TM7'ye göre ufak tefek avantajları var yani. Yani yemek pişirme noktasında zaten hemen hemen aynılar. Çok fark yok. Sadece tasarımsal olarak ya da işlevsellik olarak, kullanışlılık olarak arada bazı farklılıklar var. Birbirine üstün oldukları noktalar var. Mesela şurada çevirmeli düğme kullanışlı. Hız ayarını oradan yaparken çok pratik oluyor. Buradan elimizle ekrandan yapmak biraz daha alışkanlık gerektirebilir. İşte mesela tariflere girdiğinizde burada ekranda büyük büyük görsellerini, ne yapacağımızı gösteriyor. Daha böyle kullanıcı arayüzü biraz daha geliştirilmiş durumda. Burada mesela bolognese soslu. Burada tek tek mesela tartı modu var. Burası da kendine göre bir has gelişmiş bir yapıya sahip. Yani burada tek tek malzemeleri tarif ediyor. Bunu koy diyor. Direkt tartıyorsunuz. Sonraki diyorsunuz. O malzemeyi koyup işte ne işlem yapacaksa yapıyor. Sonra bir sonraki aşamaya geçiyorsunuz. Mesela şöyle yapalım mı? Haftama gideyim. Şuradan bir dondurma yapmıştık. Çikolatalı dondurma tarifini açalım aynı anda. Burada hafta görünümü, tarifleri açma kısmı bu şekilde. Aynı tariften başlayalım. Şimdi pişirmeye başla dediğimizde dondurmayı uyarıyı verdi. Sonra diyor ki işte bitter çikolataları doğramak için işte şunu yapın, bunu yapın diyor. Kapağın şeyini kapatayım şöyle. Görsel olarak neler vaat ediyor, neler sunuyor bakalım aradaki farklılıklara. Şimdi darasını alayım şunun. Kapağı aç diyor işte. Kapağı açtık. Kapağı açar açmaz tartı hazır hale geliyor. Bunu ekleyin diyor. Ekledim diyorum. Sonraki diyorum mesela. Sonra doğrama aşamasına geç. Geliyor. Kapağı kapatmamız gerekiyor. Burada kapağı kapattık. Algıladı. Play'e basıyorum. Doğrama işlemine başlıyor. Burada ne yapıyor? Burada da direkt kapağı kapat diyor. Kapağı kapattım diyorum. Kapağı kapattığımı nasıl kontrol edecek? Buradan hız ayarını yaptığımda mesela şu süreyi kısaltalım. Şuradan kaşık hızı dedim mesela. Kilitliyor. Karıştırıyor. Kilidi bırakıyor. Ondan sonra bunu yap diyor. Bunda da mesela hızı şöyle 1'e getirelim. 1 saniye hız 1'de başlasın.
Çok sessiz yaptı değil mi? Aradaki farkı gördünüz. Kabın kenarlarını spatula ile sıyırın diyor. Görseller biraz daha iki boyutlu. Bu biraz daha üç boyutluya daha yakın. Böyle renklendirmeli. Renkler daha böyle belirgin. Bir de animasyonlar falan, geçişler. İşte kakao ekle diyor mesela. Burada da kakao ekle diye şey var. Ekledim, ileri gittim. Burada da tike bastım. Tam yağlı süt ekle. Görsellikle oynamışlar biraz daha çok. Hemen hemen. Çok da bir fark yok. Ama biraz daha böyle albenisi daha yüksek gözüküyor yeni modelin. Ama ikisinden çıkan ürün de aynı oluyor günün sonunda. Ekle. 4 yumurta sarısı. Ekle. Bunu da ekledik. Bir tutam tuz. Sonraki kapağı kapat. 8 dakika 90 derece hız işte 2'ye getir diyor mesela. Aynı ayarlar burada da var. Play'e basıyorsunuz. Burada da hız 2'ye elinizle çevirerek getiriyorsunuz. İkisi de bu şekilde başlıyor. Kendine göre başlangıç tarzları var. Kullanılış tarzları var yani. Aradaki fark bunlar. Varoma tepsisinin farkı, tasarım farkı, tablet ekranın farklılığı gibi durumlar. Bu şekilde. Ürünlerin arasındaki genel farklılıklar bunlar. Evet arkadaşlar, bugünkü karşılaştırma videomuz da bu kadar. Daha sonraki videolarımızda da bunlarla bir şeyler yaparız. Yemek yaparız, dondurma yaparız. Aklımıza gelen ne varsa yaparız. Deneriz. TM6 ile zaten birkaç bir şey yaptık. Çiğ köftesinden lahmacununa, döner ekmeği, döner hazırlaması gibi işlemler yaptık. TM7 ile de bir şeyler deneriz. Bu şekilde. Bugünkü inceleme videomuzun sonuna geldik. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Bizi takipte kalın.